İkinci periyot İstanbul Büyükşehir Belediye başlattı mücadeleyi. Ali Enes'le hücum var. Ali Enes pas içeriye, savunma kazandı. Arda Derman pası, hızlı hücum var. Turnike geriye bıraktı. Umut Ziya olmadı. Hızlı hücum yeniden İstanbul Büyükşehir Belediye'nin turnike ve basket. İBB 13. sayısı geldi. 20-13 skor. Ali Enes imzalı İBB basketi. Tolga yükseltti. Ethem Aras. Ethem Aras dondu. Umut Ziya yukarıda. Umut Ziya 3 sayılık atış istedi ve yaptı. 23-13 skor. Umut Ziya 6'lar. 10 sayıya çıkardı aradaki sayı farkını Bahçeşehir Koleji adına. Hücum yeniden İBB'nin Kaan dondu köşeye. Yükseltilen top. Ali Enes geldi içeri. Ali Enes, Yağız faali var. Çatış kullanacak faul çizgisinden İBB adına sakatlık geçirdi Yağız. Devam edebilecek sanırım. İlk atış başarılı. 14. sayısı İBB'nin, 23-14 skor. Farkı 9 sayıya indirdi Ali Enes. İkinci ve son atış geliyor. Onu da yaptı. 23-15. Pas. Umut Ziya'dan Yağız indirdi. Ethem Aras direkt içeri gitti ve turnikeyi bıraktı. 25-15 yaptı skoru. Bahçeşehir adına hızlı hücum Kaan'la yeniden. Kaan topunu kazanan savunmada Umut Ziya getirdi. Ethem Aras içeri indirdi. Arda Derman şutu olmadı. Savunma topu sahibi Efe ile bıraktı pasını. Yüksek top. Şimdi hücum faul düdüğü var Umut Ziya için. Yine iki atış kullanacak faul çizgisinde. Efe değil, Metin Can'ı. Ben karıştırıyorum yine. Oyuncu değişikliği var. Umut Ziya'yı kenara aldı Elvir Koç. Pamir oyunda. Faul krizi olabilir. Umut Ziya'nın en az ikisi var da üçüncü faul olmuş olabilir. İlk atış olmadı.
Dahan ikinci ve son atışını kullanacak. Yaptı basketi. 25-16 skor. Pamir Suvari pası var. Hücum alanına gönderdi pası. Arda Derman, Ethem Aras içeride. Yükseltti tekrar Pamir'e ama Dahan kazandı. Dahan Şahin geldi. Turnike ve basket var. 25-18 yaptı skoru. Farkı 7 sayıya indirdi İstanbul Büyükşehir Belediye adına Pamir. Pas hücum alana sert biraz. Tolga alamadı. Metincan savunmada topu sahibi bıraktı pasını. Hücum yeniden İstanbul Büyükşehir Belediye'nin yüksek pas içeriye Kaan'dan içeride Metincan yaptı basket. Özür diliyorum, Ali Enes yaptı. 25-20 skor. Farkı 5'e indirdi. Bir de serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden Enes. 2 dakika 11 saniye geride bıraktık. İkinci periyotta basket faul atışı olmadı. Arda Derman aldı reboundu. Yağız da geliyor Bahçeşehir. Yağız döndü. Ethem Aras. Pas içeriye. İçeride Arda Derman. Arda Derman şutu olmadı. Kaan aldı reboundunu. Çapraza Ali Enes'e yine. Ali Enes içeride. Ethem Aras faulüm var. Hayır, steps kararı gelecek. Oyuncu değişti yine Bahçeşehir'de. Derman kenarda. Ömer Alp geldi oyuna. Bahçeşehir Koleji adına. Ethem Aras'la başlayacak Bahçeşehir. Pamir Suvari. İki kişilik baskı var. Hızla geldi hücum alanına. Bıraktı Ömer Alp. Tekrar yükseltti. Pamir topuna dokunan Dahan var. Top oyun dışında. Pamir'den çıktı kararı var. <clears throat> İBB başlayacak oyuna yeniden. Enes, Ali Enes bıraktı. Kaan. Kaan döndü pasını. Tekrar Dahan ve Enes. Ali Enes bıraktı. 3 sayılık atış var. Olmadı. Ali Kerem'den. Savunma Pamir'le geliyor. Pamir geçti herkesi. Pamir Suvari basket faulü var. Pamir. 27-20 Atsız Suvari. Yine hızla geldi ve penetresini bitirdi. Basket faul atışı kullanacak bir de faul çizgisinde.
Pamir basket faul atışında sayıya çevirdi. Farkı 8 sayı yaptı yeniden. 28-20 İBB hızlı hücumu var. Hücum alanında Ali Enes yeniden. Tolga sırtında. Enes zorladı. Enes dondu, şutunu kullandı. Olmadı. Rebound. Tolga dokundu. Tekrar Ali Enes. Ali Enes yükseltti. Dahan faul düdüğü var. Yağız'a geldi faul. Tolga üstüne alınıyor ama faul Yağız'a geldi. Tolga. İki oyuncu birden değişiyor. Mişa ve Emre Bahar oyunda. Yağız ve Tolga oyun kenarındalar. Bahçeşehir Koleji ilk 5-4 oyuncusu yeniden oyunda. Ali Enes başlattı oyunu. Kaan. Kaan Sancaklı topuna dokunan Pamir Suvari var. Top oyun dışında 7 saniye hücum süresi İstanbul Büyükşehir Belediye için. Ali Enes başlayacak oyuna yeniden. Rakibe çarptırdı Ali Enes. Top tekrar oyun dışında. Dahan yeniden başlatacak oyunu. 5 saniye hücum süresi. Dahan yürüdün abi. Bu kuralı küçükken uygulatmıyorlar. Yürüyemezsin abi dışarıda. Küçükken hep uyarıyorum ben. U14'lerde, 12'lerde. 12'ler falan tamam idare edilir de 14'lerde falan bu kuralı bilmeleri gerekiyor. Yani içeride ne yapıyorsanız orada oyun başlıyor demektir. Yürüyemezsiniz Mişa. Yürüyemezsiniz, dribling yapamazsınız. Mişa geldi. Faul düdüğü var karşılaşmanın hakeminden. Mola geldi oyuna. Sanırım Bahçeşehir Koleji aldı molayı. 28-20 skor. 6 dakika 10 saniye var ilk yarıda kalan süre. Mola dönüşü Pamir'le başlayacağız oyuna yeniden. İBB'yi bekliyoruz.
Pamir, Emre Bahar yükseldi. 3 sayılık atış Emre Bahar. 31-20 yaptı skoru. Güzel bir organizasyon. Mola dönüşünde Elvir Koç. Yazdın çizdin bitirdin işi. 3 sayılık atış Ali Enes'ten olmadı. Mişa topun sahibi. Mişa gönderdi hücum alanına Ethem Aras. Ethem Aras istedi topu vermedi. Şimdi bıraktı Emre Bahar'a. Gecikmeli bir pas faulle sonuçlandı. İki serbest atış kullanacak. Ethem Aras kenara gidecek büyük olasılıkla. Evet. Metin Can kenara gitti. Arda Sinan oyunda İBB'de. Bir oyuncu daha değişti İstanbul Büyükşehir Belediye. Dahan Şahin kenarda. Barış yeniden oyunda. Emre Bahar iki atış kullanıyor. İlk atış başarılı Emre. Yarım dakikada dördüncü sayısı. Yarım dakika bile olmadı. 32-20 skor. İkinci atış olmadı. Rebound Ömer Alp çekmeye çalışıyor. Savunmadan Arda Sinan'dan top oyun dışında. Bahçeşehir hücumu devam edecek. Pamir Suvari başlatacak oyunu. Pamir yükseltti. Emre Bahar gitti içeri Emre. Dondu pası. Mişa. Mişa yükseldi. Mişa döndü. Şutunu kullandı. Çemberde seken top savunmanın ellerinde. Hızlı hücum Kaan'la İBB'nin Kaan Sancaklı. Geldi içeri Kaan. Turnike güzel. Basket güzel. 32-22 estetik bir görüntü. Kaan'dan. Pamir Suvari. Fark 10 sayı. Bahçeşehir üstünlüğü var. 5'e kadar düşürmüştü farkı ama İBB periyot başlarına çok iyi başlıyor. Mişa üçlü olmadı. Ardından Bahçeşehir toparlıyor işi. Ve 10 sayılarda fark devam ediyor. İlk periyottan beri, ilk periyodun son bölümünden beri 3 sayılık atış var İBB'de, olmadı. Faul düdüğü var. Hücum faul kararı Arda Sinan için bir kez daha. Arda Sinan faul yapıyor diyor. Oyun kenarına alınmıştı. Yine geldi. Yine faul yaptı. Yine değişecek büyük olasılıkla. İki oyuncu İstanbul Büyükşehir Belediye. Birisi Arda Sinan.
Diğeri de Barış, tekrar oyun kenarındalar. İkisi de az önce tekrar oyuna gelmişlerdi ama tutmadı maya, tekrar oyun kenarındalar. Mişa başlattı oyunu. Atsız Suvarim geliyor hücuma. İki takımın da faul hakları dolu. İkinci periyotta pas yüksek Emre Bahar'dan, Ömer Alp de yüksek yükseltti oyunu. Bahçeşehir Koleji Ömer Alp yaptı basketi. 34-32 yüksek oyun. Bahçeşehir'de sayı getirdi. Dahan yeniden oyunda, bıraktı pasını Kaan'a. Kaan geldi içeri. Kaan döndü. Ali Kerem şutu var. 3 sayılık Ali Kerem olmadı. Çemberde seken top. Savunma dokundu ama top Dahan'a buldu yeniden. Dahan yaklaştı. Şutunu kullandı. Yine çemberde seken top. Ali Enes. Pamir Suvari. Top Ali Enes'ten çıktı kararı var. Bahçeşehir Koleji hücumu devam edecek. Mişa ile başlayacak oyun yeniden. Mişa bıraktı Pamir. Pamir, Mişa, Tolga döndü. Emre Bahar indirdi ama Ömer Alp top oyun dışında. Dahan'la başlayacak oyun yeniden. Dahan bıraktı. Kaan Sancaklı. Tolga'nın dizlerine çarpan top oyun dışında. İBB 3 saniyesi var hücum alanına çıkmak için. Baskı var Bahçeşehir Koleji'nde. Pas Ali Enes'e. Ali Enes geldi hücum alanına. Ali Enes döndü. Dahan. 3 dakika 40 saniye ilk yarı kalan süre. Şut geldi. Olmadı. Rebound mücadelesi. Ömer Alp dokunamadı topu. Ali Enes bıraktı. Ali Kerem şutu var. Olmadı yine. Tolga seken reboundu hemen bıraktı pasını Pamir'e. Pamir Suvari sol turnike ve bir kez daha basket faul. Aslı Suvari iş başında. Farkı 14'e yükseltti. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden Bahçeşehir Koleji adına. Ömer Alp, Arda Derman değişimi var Bahçeşehir'de. Ali Kerem Taha değişimi var. Talha değişimi, özür diliyorum. Talha Yağız İBB'de oyuna geldi. Pamir Suvari basket faul atışını kullandı. Onu da yaptı. 37-22, fark 15 sayı. Bahçeşehir üstünlüğü devam ediyor. Talha Yağız geldi. Döndü pasını Kaan Sancaklı. Pamir var karşısında. Derman da geldi baskıya. Pas içeriye, Tolga dokundu. İki oyuncu arasında Tolga sökecek ama paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Bahçeşehir Koleji'nin.
Mişa başlatacak oyunu. Bu kez İBB baskısı var. Pamir yüksek pas. Emre Bahar. Tekrar Pamir Suvari. Pamir elindeki topu kaptırdı. Ali Enes de geldi. İBB bıraktı basını. Kaan Sancaklı dibi nefis gördü. Talha Yağız harika bir asist. 37-24 skor. Pamir. Pamir çapraza. Emre Bahar geldi içeri. Emre Bahar turnikesi ve basketi var. 39-24. Talha Yağız'la hücum yeniden İBB'nin. Talha Yağız bıraktı Kaan Sancaklı. Kaan indi dibe, çıkardı pası yukarıya. Talha Yağız bir kez daha geldi. Döndü Dağhan'a. Dağhan Şahin şutu var. Olmadı. Rebound mücadelesi. Top oyun dışında. İki İBB'li oyuncu birbirini bozdu. Kian Sönmez ve Talha Yağız aynı topa müdahale edince top oyun dışında. Mişa başlattı oyunu Tolga ile birlikte. Mişa döndü. Pamir, Mişa. Pamir tekrar. Arda Derman, Pamir. Pamir, Talha Yağız ayakta müdahalesi. Yeni bir 14 saniye. 9 saniye kalmıştı hücum süresi. Bahçeşehir için yine mola var. Bir kez daha Bahçeşehir aldı sanırım molayı. O hücumu çizecek, yazacak yine. Elmir Koç, 2 dakika 2 saniyemiz kaldı ilk yarıda kalan süre. Mola dönüşü Pamir'le başlayacak yeniden oyun. Pamir Suvari, Emre Bahar köşede gönderdi şutu. Olmadı. Dağhan aldı reboundu. 3 Bahçeşehirli oyuncu arasında faul düdüğü var. Arda Derman faulü varmış. İki atış kullanacak faul çizgisinden İstanbul Büyükşehir Belediye. İki takımın da faul hakları dolu çünkü. Dağhan Şahin. Dağhan ilk atışı olmadı.
İkinci atış başarılı. 25. sayısı İBB'nin. Mişa başlattı oyunu. Pamir Suvari ikili sıkıştırma var. Gönderdi hemen Mişa'ya. Mişa hücum alanında. Döndü ters tarafa. Tolga. Pamir. Yükselen Emre kat etti. Köşede istiyor pası. Pamir şimdi döndü ona. Pamir unutturmak istedi Emre'yi. Emre Bahar basket faulü var. Hemen atmamasının sebebi o, savunma baskı yapmasın diye ters tarafa pas vereceğim. Ben ona vermeyeceğim modunu yaratıp beni kandıramazsın Atsız Suvari. Herkesi <laughs> senaryo yazmayı seviyorum. Ama aynı düşünceyle öyle unutturmak istedi Emre Bahar'ı, rahat kullansın diye savunmayı biraz bu tarafa yönlendirdi. Emre Bahar da geldi, yaptı basketi. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinde. Atış olmadı. Rebound mücadelesi Arda Derman kazandı ve 43-25'e getirdi skoru. İBB hücum var. Kaan bıraktı. Özür diliyorum. Talha bıraktı. Talha Yağız, baskı var Arda Derman bloğu ama Talha yüksek pas. Neyin paniğiydi bu bilmiyorum ama panik sonuç getirdi. Bahçeşehir adına kazandı topu. Bahçeşehir Koleji başlayacak oyuna. Emre Bahar'la. Emre Bahar Tolga ile paslaştı Emre. Geldi hücum alanına. Geçti herkesi. Emre Bahar içeride. Pas attı. Top dışarıda. Savunmanın teması var diyor Arda Derman. Oyuncu değişikliği gelecek. Yeniden Emre Bahar oyun kenarında. Efe mi geldi oyuna? Efe geldi sanırım. Yanlış görmediysem. İBB başlatacak oyun. Topun silinmesini istedi karşılaşmanın hakemi. Nasıl itinayla siliyorlar bakar mısınız? Hay ellerinize sağlık. <laughs> Bebek gibi ilgileniyorlar. Çok hoştu ya. Onu alıp böyle topu alır alır bastıra bastıra silerler normalde. Barış oyunda. Barış değil mi o? Barış. Hayır, Dahan, özür diliyorum. Dahan başlattı oyunu, Dahan. Tolga sırtında Arda Derman'la geldi ama çok sert geldin Arda ya. Faul düdüğü var bir kez daha. Üst üste Arda Derman faulleri. Teknik faul uyarısı geldi İBB oyuncusuna. Dahan kullanacak serbest atışlarını. Son dakikadayız artık.
İlk atış başarılı. 43-26. İkinci atış başarılı. 43-27. Bahçeşehir Koleji başlayacak oyuna. Tolga bıraktı. Pamir. Pamir Suvari döndü. Hücum alanında pası. Efe. Efe bıraktı. Pamir tekrar. Mişa'ya döndü. Mişa Tolga'ya. Tolga üçlüğü geldi. Bahçeşehir Koleji'nde 46-27 yaptı skoru. Farkı 19 sayıya yükseltti yeniden. Kaan Sancaklı. İndi Kaan. Pas yüksek ters tarafa Ali Enes. Ali Enes bıraktı. Dahan dipte şutunu kullandı. Olmadı. Savunma topu sahibi Arda Derman bıraktı. Pamir Suvari ile hücum yeniden Bahçeşehir'in. Elvir Koç çocukları ayarlıyor. Orkestra şefi gibi. Elvir'im benim. Pamir Suvari turnikesi olmadı. Talha Yağız ilk yarı sonucu geldi. Bahçeşehir Koleji üstünlüğü var 46-27 ile.